Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hepinize muhteşem bir sabah diliyorum. Kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Zuhal Durmaz şu anda yayın konuğum. Bugün varisi konuşacağız. Varisin yaz aylarındaki şikayetlerini konuşacağız. Nasıl önlemler alınabilir? Yaz mevsiminde varis tedavisi yapılabilir mi? Hepsini soracağım Zuhal Hanım'a. Böyle yazın ortasındayken.
Evet, yazın ortası.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi sabahlar Zuhal Hanım.
Oldu.
Hemen yazın varis şikayetleri artar mı? Bu sıcaklar, şu anda nem oranı da çok arttı ve bayağı keskin sıcaklar var ülkemizde, esasında tüm dünyada diyebilirim.
Evet. Var. Evet.
Bu yaz sıcaklarına hani varis şikayeti artar mı?
Artıyor.
Artıyor değil mi?
Artıyor ve arıyorlar da. Hani benim varislerim ağrımaya başladı diye arayanlar var. Sıcak havanın etkisiyle daha önceki programlarda da konuşmuştuk yaz aylarında varisi etkilerini ve varis nasıl daha çok şikayetlerin artmasına sebep oluyor diye. Kan akımı, damarlar genişliyor, kan akımı artıyor ve genişledikçe kılcal damarlar ve özellikle ayakta kalmasa bile hasta ağrı şikayeti oluyor yaz aylarında.
Artıyor. Oluyor.
Kaşıntı çok oluyor. Ciltten kabarık olanlarda özellikle daha da damar genişlediği için kanama riski olabiliyor. Çünkü cildi çok inceltir.
Hı hı.
Ciltten kabarık varisler cildi inceltir ve yaz aylarında daha da genişlediği için kabarık damarlar orada kanama riski oluşturuyor. Ama en büyük sıkıntı yaz aylarında varisi olan hastaların hep dile getirdiği ağrılarım artıyor diye ve tedavi olmak için böyle arıyorlar, hani taratıyorlar işte sosyal medyada hep her yerde işte bu varis ağrılarımdan nasıl kurtulabilirim yaz aylarında diye aratıyorlar ve tedavi yöntemleri bulmaya çalışıyorlar. Biz de buradayız onun için zaten.
Kesinlikle. Peki yaz mevsiminde esasında biliyoruz ama şimdi ekran başında yeni izleyen izleyicilerimiz olur. Varis tedavisi yapıyor musunuz?
Evet, artık yapıyoruz.
Evet. Artık yapıyorsunuz.
Evet.
Zaten bu klaksla güneşlenebiliyorlar.
Evet.
Çorap, varis çorabı da giydirmiyorsunuz.
Giymeleri, evet. Leke riski de yok.
Bu da leke riski de yok.
Evet.
O yüzden evet, siz İstanbul'da olduğunuz sürece <laughs> klaksları bol bol yapıyorsunuz.
Rahat rahat yapıyoruz. Evet. Yapıyor, yapıyor. Evet.
Tedavileri yapıyorsunuz. İnsanlar rahatlıyor. Peki varis çorabı normalde sikloterapide köpük tedavisinde varis çorabı vardı.
Vardı.
Ama şimdi klaksla yaptığınız, klaksa uygun olan varis çeşitlerinde çorap giydirmiyorsunuz. Bunun da altını çizelim.
Evet, o zaten altın vuruş gibi bir şey yani çok.
Kesinlikle, çünkü bu sıcakta varis tedavisi olup öğle tatilinde ondan sonra evine ya da işine geri dönecek ya da tatiline geri dönecek bir kişi varis çorabıyla olmaması büyük lüks.
Hı hı. Lüks yani dar kıyafetlerin bile giyilemediği yaz aylarında çorap bile fazla geliyor.
Evet.
Hani spor ayakkabısı giyiyoruz, o bile fazla gelirken bir de varislerimden kurtulacağım diye varis çorabı giymek hastalara işkence gibi geliyor.
Fazla geliyor.
Ama başka bir sağlık problemi varsa varis çorabı giymesi gerekiyor. Onu söylüyorum ben. Ama bu yaz aylarında özellikle kozmetik amaçlı yapılan tedavilerde Klaks'a gerek yok. Onu hep altını çiziyoruz artık seyirciler de öğrenmiştir herhalde Klaks tedavisi sonrasında.
Hı hı, hı hı. Kesinlikle.
Ama hala Klaks tedavisi merak ediliyor olabilir.
Ediliyor. Soruyorlar.
Soruyorlar bize de, hani sosyal medyadan da bana da soruyorlar şey olarak, kliniğe de hani Klaks nedir, nasıl bir uygulanıyor, ne yapılıyor diye.
Çok soru geliyor bize de.
Hani anlatıyorum her seferinde ama hep anlatmaktan da büyük keyif alıyorum. Her seferinde tekrar tekrar da anlatabilirim. Özel bir görüntüleme cihazı var, siz de gördünüz.
Hı hı. Evet.
O görüntüleme cihazıyla kılcal damarın altındaki besleyen damarları görüntülüyoruz. Ve o damarlara soğutucu yardımıyla lazer, özel bir lazer, Nd:YAG dediğimiz.
Bir büzüştürüyor değil mi o?
Evet, soğuk zaten damarların küçülmesine sebep oluyor.
Küçülmesine sebep oluyor.
Lazer daha da küçültüyor ve içerisine de yüksek yoğunluklu tıbbi şekeri de iğneyle verince orada bir sinerji oluşup damarın ortadan kalkmasına yardımcı oluyor.
Bayağı bir silgi gibi siliniyor.
Evet, pudralamış gibi dedi geçen hastamda. Böyle sanki pudralamışım gibi dedi.
Hı.
Hoşuma gitti dedi.
Evet, yani evet, hani görsel olarak gerçekten çok güzel. Hani böyle silinmiş gibi o damar, kılcal damar görüntüleri yok oluyor.
Evet, yani. Yok oluyor. Skleroterapi, yani köpük tedavisini yaptıran hastalar biliyorlar. Siyah siyah damar hattı boyunca böyle pıhtılar oluşuyordu. Ve biz o pıhtıları iğneyle boşaltmamız gerekiyordu ki leke kalmasın diye.
Hmm.
Burada öyle bir durum da yok. Gerçekten silgiyle siliyormuş gibi, pudralamış gibi gün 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 kaybolup gidiyorlar.
Çok güzel.
Seanslar arasında aynı bölge için bir ay olması gerekiyor.
Bir ay olması gerekiyor.
Bir de hep şey soruluyor, tek seansta bitiyor mu? Bölgeye göre değişiyor ama genelde tek seansta çok zor. Yani siz de tecrübe ettiniz.
Evet, kesinlikle 2 seans rahat istiyor.
İstiyor.
Yani bir kontrol olarak gelip sonra da ihtiyaç varsa yapıyorsunuz biliyorum ama ihtiyaç da oluyor yani.
Evet. Oluyor.
Çünkü hepsine birden yüklenmek, gerçi o herkesin damar yoğunluğuna göre değişiyordur ama yüklenmezsiniz zaten.
Değişiyor. Evet, bir de şöyle oluyor.
Hı hı.
Her hastanın vücudunun tedaviye verdiği yanıt da değişiyor. Bazı hastada bir seansın sonunda geliyor bir ay sonunda, o bölgede damarlar kaybolmuş, çok az böyle nokta nokta kalmış. Bazı hastada da hiçbir şey olmamış olabiliyor. Onun için
Peki şöyle diyen oluyor mu? Ya işte Zuhal Hocam geldik, bizi bir seansta halledin, bir daha gelemeyiz. <laughs> Hepsini yapın <laughs> diyorlar değil mi?
Evet. Evet. Bir seansta ben de diyorum ki elimizde bir sihirli değnek yok.
Yok. <laughs>
Keşke olsa, inanın. Hani hep ben bunu söylüyorum hastalara da, belki size de söylemişim.
Evet. Hı hı.
Keşke elimde bir sihirli değnek olsa, bir seansta hepsini kaybedebilsek, bir de bir sihirli değnek de keşke çıkmaması için olsa diye.
Olsa, evet.
Yani gerçekten çok muzdarip hasta var.
Tabii.
Üzerine de hani kozmetiğin yanında ağrı da eklenince abartıldığı düşünülüyor.
İşte evet. Yok gerçekten hani Ben de her seferinde söylüyorum ama yani ağrı olayı çok zaten keyifsiz bir şey.
Evet.
O zonklama, bacağın aşağı doğru çekiyor, regli dönemi, adet dönemi daha fazla hissettiriyor.
Evet, evet.
Ben buradayım diyen arkadan sızı sızı sızlayan bir ağrı çok keyifsiz bir şey.
Evet, bize de soruyorlar ağrı yapar mı diye kılcal damar. Bazı doktor arkadaşlar yapmaz diyor. Hani ben bir kadın olarak da söyleyebilirim, yapıyor.
Yapıyor. Yapıyor.
Özellikle dediğiniz gibi regl, adet dönemi öncesi sızlıyor.
Hı hı. Evet.
Vücut orada çünkü başka bir.
Şimdi benim tanımlamam hepsini, değil mi?
Evet, siz birebir böyle bir kitaptaki tanımlama gibi çok net söylüyorsun.
Ya çünkü yaşadığımı söylüyorum ben.
Hı hı.
Hani bir kadın olarak.
Evet.
Hamileliklerimde, hamilelikler sonrası. Hani bunun tabii evveliyatı var.
Hı hı.
O sızlama
Hissettiriyor kendini.
hissettiriyor.
Hani ağrı, kozmetik kaygının yanında ağrı da eklenince tabii hasta için daha da önemli bir hale geliyor.
Çok.
Onun için tedavi yaptırmak, mesela bazen şey oluyor işte bu tedavide daha önceki yıllarda haziran ayında geliyordu. Biz diyorduk ki yapamıyoruz. Hani işte tatile gidecek misiniz? Evet, işte 15 gün sonra gidiyorum. Güneş, evet çıkacağım. Zaten Türkiye'de 2 ay yaz olduğu için insanlar o 2 ayı olabildiğince değerlendirmeye çalışıyordu.
Zaten evet.
Ama şu anda tatile gideceğim ama ben bu sene bu bacaklarımdaki kılcal damarlardan kurtulmaya karar verdim ve tedaviye başlayacağım. Tatile 10 gün sonra gidiyorum. Tamam diyorum, hani 10 gün yeterli bir süre, başlayabiliriz deyip başlayan hastalarımız var ve yaz aylarında da devam ediyoruz.
Ne güzel.
Yani onun altını hep vurguluyorum ki hani beklemesin hastalar kurtulmak için.
Evet, yaz aylarında tedavilerini, varis tedavilerini herkes rahatlıkla yaptırabilir.
Evet.
Bu çok güzel bir bence ayrıntı, yani bir yenilik. Hemen şeyi de sormak istiyorum. Geçen programda lipodem konuşmuştuk bir programda.
Evet.
Lipodem ve lenfodemin arasındaki farkı ben merak ediyorum.
Evet, ikisi farklı hastalıklar.
Şimdi lipodem ağrılı selülüttü değil mi?
Selülit, bölgesel yağlanma, ağrılı selülit diye biliniyor Türkiye'de. İkisi aslında farklı hastalıklar ama iç içe geçebiliyorlar. Yani hep karıştırıldığı nokta da o. Lipödemin ilerleyen evrelerinde lenfödem ekleniyor. Onun için de telaffuzu da benziyor. Lipödem, lenfödem. Böyle hani konuşurken eğer çok hakim değilse hastalar konuya, lipödemim, lenfödemim karıştırılıyor.
Evet, evet.
İkisi farklı hastalıklar. Birisi lenf damarları dediğimiz bizim başka bir dolaşım problemi.
Yine bir dolaşım problemi.
Dolaşım problemi, yani vücudumuzda atar damarımız var, temiz kanı taşıyan, toplar damarımız var, kirli kanı taşıyan, bir de lenf damarlarımız var. Lenf damarlarımız hani gözle görülmez, çok küçüktür ama atar damar ve toplar damardan sızan sıvı, serum dediğimiz bizim şeffaf sıvıyı toplayıp tekrardan dolaşıma karışmasına sebep olan damarlardır. Bazı kişilerde doğuştan olabiliyor veya ciddi ameliyatlar sonrasındaki en hani bilinen, çevremizde de vardır belki, meme ameliyatı sonrasında koltuk altı lenf damarları temizlenince, lenf nodları temizlenince kolda şişlik olan hastalar var. O lenfödem.
Veya karnından ameliyat geçirmiş, kasık bölgesinden ameliyat geçirmiş, kasıktaki lenf nodları dediğimiz onlar temizlenen hastaların bacaklarında şişlikler olabiliyor. O da bir lenfödem. Lipödemde ise bölgesel yağlanma, sizin de söylediğiniz gibi ağrılı ve beraberinde ilerlediğinde lipödem lenf damarlarının dolaşımını da etkilediği için lenfödem ekleniyor üzerine ve gerçekten ayak üstünde lenfödem görüntüsü oluyor. Lipödem el bileğinden itibaren eli, ayak bileğinden itibaren ayağı etkilemez. Ama lipödemin üzerine lenfödem eklendiği zaman ayaklarda şişlik oluşmaya başlar işte o zaman. Onu çok hani lipödemi kontrol altında tutmamızın aslında bir sebebi de lenfödem eklenmemesi içindir.
Evet ama işte çok mühim bir şey. Sonuçta her ikisi de bir arada da olabiliyor.
Evet, birlikte.
Değil mi? O da var.
Evet, bazı hastalarda lenfödem, lipödem el ele gidiyor aslında. Ama ikisi ayrı hastalıklar ama lipödemle birlikte gidebiliyor lenfödem.
El ele gidiyor.
Onu iyi ayırt etmek gerekiyor.
Evet, geçen programda size onu soramamıştım. Aklıma gelmişken onu sorayım dedim.
Teşekkür ederim.
Peki ben tekrar varise dönmek istiyorum. Varis tedavisinde, klaks tedavisinde hemen yaptırdım. Morluk olmadı bacağımda. Ertesi gün tatile gidebilir miyim?
Havuza.
Denize girebilir miyim? Güneşe, havuza girebilir miyim? Hani varis tedavisi yaptırdıktan sonra tamam çorap giymiyorum zaten de çorap bitti artık. Tatile gidebiliyor muyum?
Evet. Yani morluk olsa da denize havuza girebilirsiniz. Oradaki hani hep altına vurguladığımız morluk oluşumundaki güneşten korumanız gereken, hani hep söylediğim benim, yüzünüzde de morluk olsa onu güneşten korumanız gerekiyor.
O yani evet.
Kolunuzda da morluk olsa güneşten korumanız gerekiyor.
Doğru.
Çünkü morluk güneşle reaksiyona girdiği zaman leke riski var. Evet.
Pigmentasyon değişik bir şey oluyor orada.
Ciltte leke riski var. Hani zaten kozmetik kaygıyla bacaklarınızdaki kılcal damarlardan kurtulmak için bir tedavi yaptırıyorsunuz. Orada bir morluk oluyor ve siz onunla güneşe çıktığınız zaman leke riski olabilir diye hastalar hani morluklarınızın geçmesini bekleyin diyoruz. Ama geçen bir hastam söyledi, çok güzel tayt almış. Ben onunla Kaş'ta denize girdim, yüzdüm, hiçbir şey olmadı. İşte uzun şeylerle gezdim, dolaştım, pantolonlarla, bir sıkıntı olmadı dedi. Leke olmasın diye ama morluk olmayan hastalar ertesi gün havuza denize girebilirsiniz, güneşlenebilirsiniz diyorum. Var öyle hastalarım, hiç morluk olmayan hastalar var. Ertesi gün girebilirsiniz diyorum.
Morluk olursa da güvenlik açısından yüzümüzde, elimizdeki, kolumuzdaki morlukla aynı şey yani hani.
Evet. Aynı şekilde, aynı şekilde yaklaşmak gerekiyor.
Vallahi harika. Tatilde de yani yaz, bu sıcak yaz günlerinde de varis tedavimizden eksik kalmıyoruz.
Evet. Kalmayacağım. Evet.
<laughs> Zuhal Hanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bekliyorum sizi tekrar.
Geleceğim.
Güzel bir gün olsun.
Ben de sizi bekliyorum. Görüşürüz.
Evet, geleceğim. <laughs> Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geri geliyorum.